Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir oyunla karşınızdayız. Aselcim ne oynayacağız?
Aa, dinozor.
Ee, ne yapıyor dinozor?
Dinozor yani. Topları bu buraya, topları buraya koyacağız, böyle hoplayacağız. Dinozorlar da alacak, yutacak, buraya koyacak, yumurta yapacak.
Tamam bakalım hadi kim? Topları kim önce kazanırsa mı?
Hı hı.
Kim önce kazanırsa Bora. Sen mi kazanacaksın ablan mı? Hadi başlayın bakalım. Topları koyun ortaya. Kim önce kazanırsa.
Yok yok anne, buraya koyacağım. Ben öğrendim.
Boracığım az kenara kay da.
Biliyorum ben bunu.
Mavinin önüne gel de. Heh. Hadi bakalım kim önce kazanacak? Kaç tane top geliyor? Aa, Asel çok güzel yaptı. Bora. Hadi dinozorları yapın bakalım kim yiyecek? Dinozorların ağzı açılıyor ya. Ah. Asel bir tane aldı.
Hadi.
Bora mavinin arkasına geçer misin? Göremiyorum seni. Aa, Bora beş tane aldı. Asel.
Ne?
Ay. Asel. Bir tane kaldı, kim alacak bakalım? Bence Bora alacak. Kim alacak bakalım?
Bak elinle değil, elinle değil.
<laughs> Ama Bora hile yaptım Bora. Hadi kim önce alırsa. Aferin be.
Ama benim dört tane dondu.
Asel aldı. Bravo. Hadi bir daha. Bir daha bakalım.
Dur bir dakika.
Bir daha bakalım kim alacak.
Elimi çıkartayım da.
Çıkar bakalım. Bora sen de çıkar hepsini teker teker.
Buranın ağzında var mı?
Yok ağzında.
Burada da var Arda.
Tamam o boncukları çıkar Bora.
Arda da var burada.
Tamam o boncukları çıkar anneciğim. Bora boncukları oradan al annem.
Sarıyı almışım.
Heh.
Aa, içinde kaldı sarı.
Tamam. Ha, çıktı dur.
Bu
Tamam. Koy buraya. Hadi bir iki üç deyince tekrar başlayacağız.
sana var.
bir, iki, üç başlayın. Hadi koy topları. Olmadı. Heh, koy topları.
Nereye?
Ortaya koy topları anneciğim, ortaya. Bora mavinin yanına geçer misin anneciğim?
Ya bu arada hepsini de altına var.
Sen mavinin yanındasın. Mavinin önüne geç Bora. Kim önce kazanacak bakalım. Ay çok heyecanlı. Acaba kim kazanacak? Asel mi Bora mı? Aa, Bora başladı bile Asel. Asel Bora başladı bile. Bora düşürdün.
Anne, anne ben burada böyle yapacağım. Beni giydi.
<laughs> Evet içine girdi. Asel, Asel kazanıyor. Asel yiyor. Asel'in dinozorları yiyor. Asel iki tane aldı.
Ama.
Bora çabuk ol. Oo, Bora da aldı bir sürü. Hızlı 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 Asel. Dört tane kaldı. Üç. Hadi bakalım.
Anne!
Aa, iki. Aa, bir tane kaldı çabuk.
Ben bir daha.
Hile yapmadan, hile yapmadan, hile yapmadan. Aa, gelmiyor da. Çabuk çabuk çabuk. Aa, Bora hile yaptı.
Hile yaptı Bora anne.
<laughs> Ama Bora öyle olur mu?
Hile yaptım.
Neyse Bora küçük anneciğim, bir şey olmaz.
Hadi buraya koy.
Tamam. Kaç oldu?